Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. 2 Mart Çarşamba güncelleme ayrıntıları, etkinlikler ve inci dükkanı incelemesi için tekrar birlikteyiz. Bu haftaki güncellemelerin üzerinden geçeceğim. Çünkü haftanın en büyük bölümü, güncellemenin en büyük bölümü artifactler yani eserler. Eserlerle ilgili tüm ayrıntıları yarın bir tane video yükleyeceğim, rehber video. Yarınki videoyu beklerseniz eğer oradan ulaşabileceksiniz. Nasıl üretilir, hangi koşullarda elde edilir, nereden ne çıkar, nasıl takılır, ayrıntıları nelerdir, hepsinden bahsedeceğim. Bilginiz olsun. O yüzden bugün artifaktlarla ilgili, eserlerle ilgili bilmeniz gereken tek şey eserler eklendi. Life eserleri var, savunma eserleri var, saldırı eserleri var, özel eserler var. Bunların taşları eklendi, envanterde slotlar açıldı. Bununla birlikte bilmeniz gereken en önemli nokta şu. Kara Ruh'ta görevler var. İleri atılmak için hediye diye 6 adet görev var. Bu 6 adet görevi yaptığınız zaman size birer tane eser ve eserlere takabileceğiniz taşlar veriyor. Bilginiz olsun. Bunları yapabilmek için bazı görevleri tamamlamış olmanız ya da bazı bilgileri almanızı istiyor sizden. Daha önce yapmadıysanız göreve yönlendirecektir zaten. Kara Ruh'tan ödüllerinizi almayı unutmayın. Gelelim bir sonraki bölüme. Karakterlerle ilgili güncellemeler anladığımız kadarıyla bayağı bir son bulmuş. O yüzden şöyle diyebiliriz. Ninja'da ufak bir düzenleme var. Beceri atıldığında belirli hareketlerde ses efektinin çıkmamasını düzeltmişler. Çok da önemli bir düzenleme değil zaten. Çok takıntılı olan kişilerin takılabileceği bir durum. Pardon, özür dilerim. Karakter güncellemeleri artık baya baya oturmuş demek oluyor bu. Devamında ise evet, parşömenlerle alakalı olan düzenlemeler. Parşömenlerin birçoğuna belli düzenlemeler yapılmış ve bu düzenlemelerin sonucunda değişen parşömenler varsa eğer oyun içinde posta kutunuza B'ye gönderilmiş. Bana da gelmişti değişen parşömenler. Orayı kontrol etmeyi unutmayın. Tekrar söylüyorum, kara ruhunuzdan ücretsiz artifactleri, eserleri almayı da unutmayın. Devam edelim. Cif'inde buff'larla ilgili düzenleme gelmiş. Cif'in dönen kişiler zaten direkt hissedeceklerdir. Ayrıntısına hiç girmiyorum. Kısa kısa kesip hızlıca bitireceğim. Çünkü bizi ilgilendiren şey artifactler. Artifactlerin ayrıntısını da dediğim gibi yarın paylaşacağım bir rehber video olarak, bilginiz olsun.
Bunların dışında Life'la alakalı olarak bazı haftalık, günlük görevler eklenmiş. Yeni görevler bunlar. Life düzenlemeleri devam ediyor. Yaşam becerileri artış parşömeni vesaire, ona benzer her şey Florin gizli kitabına çevrilmiş. Bilginiz olsun. Florin gizli kitabı üretmek için gerekli malzemeler de yeni eklenen NPC'de var. Bu NPC şehirlerde mevcut. Bilginiz olsun. Günlük ve haftalık görevleri yaparak bu parşömenleri elde edebiliyorsunuz. Devam edecek olursak eğer yine aynı şekilde zanaatkara ya da işte profesyonele ya da işte guruya farklı farklı içerikler gelmeye devam ediyor. Yine günlük ve haftalık görevler var. Görevleri takip etmeniz gerekiyor oyun içerisinden. Bu sizin seviye atlamanızı vesaire de bir tık daha hızlandıracak, bilginiz olsun. Bunlarla birlikte life, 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 life. Ben çok life sevmiyorum biliyorsunuz. Aşçılık veya kimya yaparken son tamamlanan tarif diye bir seçenek eklenmiş. Bu seçenek sayesinde en son yaptığınız tarifi tekrar yapmak istediğinizde tek tek malzeme seçmek yerine direkt buradan seçerek yapabileceksiniz. Bilginiz olsun. Kalpion Şöleni'nde de bahsedilen işte yok mayomuz görünmüyordu, bikinimiz çıkmıyordu falan muhabbeti vardı biliyorsunuz. Onu da düzeltmişler anladığımız kadarıyla, köşk içerisinde nasıl görüneceğini vesaire. Onun ardından bizi ilgilendiren başka da bir şey yok. Devam edecek olursak etkinliklere hemen geçelim. Etkinliklerde artifactleri getirdik ama siz binek kasın diyorlar. Çiçeklerle gezinmek. 2 hafta sürecek olan bu etkinlikte eğitim ve binek exp artı %50 artmış durumda. Bununla birlikte çiftleştirme ve at takasında ise daha yüksek aşama atlar elde etme şansı artmış durumda. Bununla birlikte yine 2 hafta sürecek olan etkinlikte hezeyan çiçekleri, imparatorluk teslimatı yaptığınız zaman etkinlik süresi boyunca bir tık daha fazla hezeyan çiçeği elde edeceksiniz. Bilginiz olsun. Tekrar söylüyorum, 2 hafta bu etkinlik. Bir sonraki etkinliğe geldiğimiz zaman rüyayı kovalamak. 2 hafta boyunca sürecek olan bu etkinlikte de her gün gidip taş kuyruk at çiftliğinden görev alarak, günlük görev bu, Kraliyet eğreltisi kökü 7x elde edebileceksiniz. Bilginiz olsun. Bunun dışında yine 2 hafta sürecek olan bir etkinlik daha var. İmparatorluk teslimatında İmparatorluk eğitim teslimat kuponu çok daha fazla elde edilebilecek. Kuponla neler takaslayabildiğiniz aşağıdaki listede var. Linki zaten bırakacağım. Oradan göz atarsınız eğer dilerseniz.
Bir sonraki etkinliğe gelecek olursak kusurlu kristaller. Şimdi bu yeni gelen eserlerle alakalı kristalleri var ve 2 hafta sürecek olan bu etkinlikte siz grind attığınız süre zarfında ya da life yaptığınız süre zarfında kusurlu kristaller elde edeceksiniz. Kusurlu kristalleri <clears throat> 15 tane elde ettikten sonra NPC'ye götürüp verdiğiniz zaman deli şeyine size 10 adet arındırılmış ışık taşı verecek. 10 adet arındırılmış ışık taşı da açtığınız zaman size 10 adet ekleyebileceğiniz taş verecek. Bilginiz olsun. Bunun dışında 1 milyon gümüşe de NPC'ye satabiliyorsunuz bu kusurlu kristalleri. Ama ve lakin iyi değerlendirin derim. Güzel bir etkinlik. Bir sonraki etkinlik ise paket yenileme indirimi. DLC'lerde, paketlerde indirim var. Bu düzenleme ile alakalı paketler yenilenmiş. Bu paketler güzel ama %20 indirimde almanızı tavsiye etmiyorum. %50 indirim bekleyin. Çok fazla satılmadığı için ara ara böyle 2-3 ayda bir %50 indirim getiriyorlar. O zaman alırsınız. Bu da bir hafta sürecek bir etkinlik. İlla da hemen alacağım diyen arkadaşlar alabilir ama ben tavsiye etmiyorum. Hemen oyun içine gelecek olursak İnci Dükkanı incelemesinde bu hafta sizlere almanızı önereceğim şeylere şöyle bir göz atalım. Kama Silvia ve Eski Ay paketleri gelmiş. Eşya düşürme parşömeni bekleyenler vardı. Haftalık 3'er adet alınıyor aile başına. 3-3 toplamda 6 adet alabiliyorsunuz. Her bir adette 7 adet eşya düşürme artış parşömeni var. Bilginiz olsun. Eşya düşürme parşömeni bekleyen arkadaşlara hayırlı olsun. Onun dışında zanaatkar hafızası ihtiyacı olan arkadaşlar nihai yükseltme paketini alabilirler. Bunların dışında ağırlık ve envanterde indirimler var. Ağırlık ve envanter ihtiyacı olan arkadaşlar da bu indirimleri değerlendirsinler. Popüler bölüme geldiğimiz zaman buradaki paketler benim çok hoşuma gitmedi. Kesinlikle kanmayın. Aa 4 tanesi 1500'müş, %50 indirim varmış falan gibi düşünmeyin. Çok fazla hoşuma gitmediler benim. Çok acil ihtiyacın varsa işte 4 tane oradan alırım 1500 inciye bir tane item deneyecektim iyi oldu diyen varsa alabilir. Ama çok da tavsiye edemedim. Böyle %50 indirimli altılı paketler falan geliyor. Onlar çok daha worth oluyor. Etkinlik bölümüne geldiğimizde ise Baharı karşılama özel kupon paketi var bir gümüşe. Bunu almayı ihmal etmeyin. Başka da etkinlik bölümünde kayda değer bir şey yok. Eğer 2+1 inci kutusunu almayan arkadaşlar varsa hala 2+1 inci kutusunu da kesinlikle alın eğer oyuna para yatırmak istiyorsanız.
İndirim bölümünde ihtiyacınıza göre yine her zaman söylediğim gibi göz atabilirsiniz ve sınırlı bölümde de geçen hafta söylediklerim bu hafta da geçerli. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, dediğim gibi eserlerle alakalı olan güncelleme ayrıntılarını, nasıl üretilir, nereden elde edilir, nereden hangisi düşer, hangisini takmak daha iyi, hangisini takmamalıyız, nasıl kombolamalıyız, bunlarla ilgili tüm ayrıntıları yarınki rehber videoda açıklayacağım. O yüzden şu an üzerine düşmedim. Bir sonraki güncelleme gününde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.